Yaratık yönünde ben Galatasaray adına olumlu bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sezonun ilk yarısındaki maçları izlediğimizde Yunus, Mertens uzaktan şutlarla etkili olmaya çalışıyordu. Galatasaray bu maçta bol bol şutlar denemeli. Çünkü muhtemeldir ki Fenerbahçe'de kalede İrfan Can Eğribayat olacak. İrfan Can Eğribayat oynarsa da İrfan Can da şu anda özgüveni çok yüksek fakat tek handikapı geçtiğimiz günlerde Sabah Spor'unda da anlatmıştım bunu. Cepheden gelen şutları sektiriyor fakat özgüveni yüksek bir oyuncu. Ayağa paslarla çıktığında da bu özgüven noktasında Galatasaray ön bölgede baskı oluşturabilirse hataya zorlayabilir. Fenerbahçe'nin olumlu yönlerinden bahsettiğimizde tabii ki İrfan Can.
Bir muhtemel 11'ine bakalım mı Fenerbahçe'nin? Fenerbahçe nasıl bir kadroyla sahada olabilir? İrfan Can, Skriniar, Djiku, Yusuf, Oğuz, Szymański, Amrabat, Fred, Kostić, Dzeko, En-Nesyri. Bizim muhtemel 11'de Tadic yok, Amrabat stoperde değil, merkezde. Kaya, nasıl buldun Fenerbahçe'nin bu muhtemel 11'in? Daha farklı bir şey bekliyor musun?
Şöyle, Djiku'nun zaten geri döneceği belliydi. Solda Yusuf mu Levent mi? O değişir, değişirse diye umut ediyorum. İleri uçta da ben çift forvetle çıkacağını düşünmüyorum.
Ya da Djiku başlayıp Amrabat stoper olursa?
Amrabat stoper kesinlikle olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Amrabat'ı ligde de denedi. Çünkü Amrabat'ın o sert hamleleri ceza sahası içerisindeki penaltıya sebebiyet verebilir. Bu da tabii ki Galatasaray'ın işine gelir. Stoper'de başlarsa Osimhen gibi, Barış Alper gibi, Yunus gibi oyuncuları nasıl marke edebilecek Amrabat?
Evet.
Bundan dolayı ben stoperde beklemiyorum. Tandemde sadece o sol tarafta Yusuf mu, Levent mi? İleri uçta da En-Nesyri ve Dzeko'yu aynı anda bence sahada kullanmayacak gibime geliyor hoca. Talisca hamlesi gelebilir. Tek santrafor En-Nesyri ile başlayıp Dzeko'yu sonradan oyuna atabilir. Çünkü Galatasaray'ın sistemini bu Icardi ile,
Sen Talisca mı 11'de başlayabilir diyorsun?
evet,
Bu arada bizim 11'de Tadic yok. Yani Tadic mi başlar yoksa Talisca mı başlar?
Evet.
bence Talisca başlar.
En-Nesyri ya da Dzeko'nun kenara geldiği, kenarda olduğu bir senaryoda.
En-Nesyri şöyle söyleyeyim. Dzeko'nun kenarda olduğu senaryoda Talisca'nın ben ilk 11'de başlayacağını düşünüyorum. Derbi yani hem Türkiye'deki artık tempo oluşturdu. Önceden de derbileri iyi bilen bir isim olduğu için Talisca'nın. Bundan dolayı ben mutlaka ilk 11'de başlatacağını düşünüyorum hocanın. Tadic'le beraber yani buradan kim eksilebilir? Tadic'in başlayacağı senaryoda onu konuşalım. Orta alanda Amrabat, Szymański, Fred o üçlüyü bozabilir mi? Onlardan birisi olmaz bu senaryoda da. Tadic'in de dahil olacağı senaryoda.
Evet.
Ama şöyle ben toparlayayım ve özetleyeyim.
Ya da En-Nesyri ve Dzeko'dan biri olması.
Evet, onlardan birisi olmaz diye bekliyorum. Çünkü şunu ifade etmeye çalışıyorum. Galatasaray'da nasıl Icardi Osimhen örneği veriyorsak daha önceden, Icardi'nin sakatlanmadığı dönemleri öncesinde Icardi serbest bir oyuncu haline büründü. 10 numarada oynayabiliyordu. Savunmadan da gelip top alıyordu. Bunu son haftalarda Fenerbahçe'nin hem Kasımpaşa'ya karşı hem de Anderlecht'e karşı o Dzeko'da da gördük bunu.
Orta alana gelip top aldı. En-Nesyri'yi topla buluşturdu. Ama ikisinin aynı anda ben ilk 11'de başlayacağını beklemiyorum Fenerbahçe'de. Bundan dolayı bir Talisca hamlesi gelebilir mi? Ya da
O zaman şu soruyu sorayım sana. Karşı bir belki yorum olacak ama Dzeko başlamadı diyelim.
tabii.
Tadic de yok. En-Nesyri ve Talisca başladı. Önde beraber. Fenerbahçe hücumda nasıl organize olacak?
Şöyle söyleyeyim, o denklemde Tadic ilk 11'de başlar. Orta alandan bir isim eksilir. Amrabat, Szymański, Fred.
Çünkü Tadic'le Dzeko bu takımı aslında birbirine bağlayan oyuncular.
Szymański belki. Evet.
Hem saha içinde belki hem saha dışında lider karakterleriyle.
Çünkü kesinlikle katılıyorum. Bir de hani şu yönde bakarsak o noktada Talisca'nın da zaten şu an hani top seviyede değil zaten. 60-65 dakika hoca oynatıyordu. Ama yavaş yavaş o maç rutinini de yakaladığını düşünüyorum ben. Deneyiminden dolayı böyle bir hamlenin geleceğini öngörüyorum. Yani şöyle bir üçlü olsa zaten kesinlikle olmaz derdik. Talisca, En-Nesyri, Dzeko. İleride kim savunmaya yardıma gelecek yönünü konuşurduk. Ama En-Nesyri'nin son haftalardaki o yükselen form grafiği neredeyse her maçta 2 gol atıyor. Yani Süper Lig'de de Avrupa'da da yakaladığı zaman boş geçmeyen bir oyuncu. Hani istatistik olarak da iyi seviyelerde. Bundan dolayı ben o noktada tek santrafor üzerinden hocanın başlayabileceğini düşünüyorum. Hani forvet arkası olarak da Talisca'yı değerlendirebilir. Bu noktada işte o dediğim gibi orta sahadan bir isim eksilir. Tadic bu sefer ilk 11'e monte olabilir Fenerbahçe kısmında. Ama Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda da hani ifade ettiğimiz gibi tek bir ne değişir Galatasaray'ın kadrosunda? Yunus hamlesi gelirse ilk 11'de başlar. Barış da oynamak isteyecektir bu karşılaşmada derbilerde. Çünkü Galatasaray'ın ilk Kadıköy'deki o 3-0'lık geldiği galibiyeti hatırlayalım. 4 tane yerliyle Okan Hoca sahaya çıkmıştı.
Evet.
Berkan Kutlu da ilk 11'deydi o zaman. Çok farklı bir stratejiyle sahaya çıkmıştı. Okan Hoca'dan böyle bir hamle gelebilir mi? Yedek kulübesine baktığınızda, elinizin altındaki oyunculara baktığında hocanın yani ekstrem bir durum olmadığı sürece bu muhtemel 11'i bozmaz. Yunus'un oynadığı takdirde de Eren Elmalı olmaz, solda Barış başlar diye düşünüyorum ben. Çünkü daha önceden bunu çok yaptığı için Okan Hoca'nın. Kalede de az önce anlatıyordum, yarıda kaldı. Günay'ın durumu da yani Muslera başlayacaktır. Çünkü Muslera'nın deneyimi, takımın kaptanı olmasından dolayı yine ben Muslera'yı önde görüyorum. Günay'ın bu kadar yükselen bir performansı varken kesmek doğru mu? Derbi var, bir Muslera'nın geçmişi var, kaptanlığı var, bir de Günay'ın durumu var. Bunları da bir karşılaştırmak gerekiyor.
Evet.
Zaten Muslera'nın sezon sonu bırakacağı ortada çünkü kendi ülkesine yatırım yaptı, spor tesisi kurdu.
Evet.
Sosyal medya paylaşımlarından da artık bunu anlayabilirsiniz. En basit örneği. Yani artık sinyalleri veriyor. Sezon sonunda Muslera'yla mutlaka yollar ayrılacaktır. Ama bu noktada benim beklediğim muhtemel 11 Galatasaray'da evet bu bir opsiyon olur değişirse.
Salim, Fenerbahçe muhtemel 11 ile ilgili görüşün nedir?
Kaldığı yerden devam edeyim. Zaten belirtmiştim.
Tabii ki lütfen.
Muslera sezon sonunda uzatmıyor, ayrılıyor.
Zaten çocuklarının okulu da şu anda ülkesi Uruguay'da. Bundan dolayı da özlem içerdiğini de belirtelim. Yıl içerisinde ailesi yanına geliyor fakat yatırımlar yaptı. Muslera'da oynarsa Muslera'nın son derbisi diyebilirim. Bunun dışında Fenerbahçe muhtemel 11'ine baktığımızda Fenerbahçe'nin en önemli opsiyonlarından birisi Kerem, maçları izlediğimizde Fenerbahçe takımı az önce de vurguladım. Direkt kilit paslarla, yani futbol tabiriyle Mourinho bloklar arası kesici paslarla rakibine tehdit unsuru oluşturuyor. Ve bu noktada da ön plana çıkan isimler direkt ön bölgede En-Nesyri. Galatasaray'ın burada zaafı nedir? Galatasaray'ın son olarak Çaykur Rizespor maçını düşünelim. Yediği golü hatırladığımızda Çaykur Rizespor deplasmanında yine rakibin terse attığı toplar etkili oluyor. Nelson oynarken Galatasaray'da Nelson hücuma çıkıyordu. Ön bölgede çıktığında bir zafiyet oluşturuyordu. Davinson Sanchez bu sorunu kapattı ancak tekrardan nüksetti bu sorun. Bundan dolayı ben En-Nesyri'nin de Dzeko'nun da çok önemli bir silah olduğunu düşünüyorum. Orta saha üçlüsünde muhtemel 11'de Fred, Amrabat, Szymański var. Bu üç isim yerine, ya üç isimden birisinin yerine Tadic tercih edilebilir mi? Tercih edilebilir. Sebebi de az önce vurgulamış olduğum bloklar arası kesici paslar. Mourinho'nun futbolunda zaten bu. Yani Fenerbahçe'nin bir de oyun formatını düşündüğümüzde, saha içerisinde oynadığı oyunu düşündüğümüzde Fenerbahçe'de sezonun ilk haftalarında eleştirmiştik Mourinho'yu. Fakat bu futbolu zamanla oturtturdu. Fenerbahçe direkt hücuma gittiğinde hiç geriye dönüp bakmıyor. Direkt dikine oynuyor. Hatırlayalım, yani oynamış olduğu futbolu düşünelim. Bu anlamda Galatasaray'a tehdit unsuru oluşturabilir. Galatasaray cephesinde bence dörtlüyle oynaması daha makul olacaktır teknik direktör Okan Hoca'nın, Okan Buruk'un. Bu noktada Cuesta'nın bir zafiyet oluşturacağını düşünüyorum. İlk 11'de oynarsa Dzeko ve En-Nesyri'ye karşı.
Hı hı. Ama dörtlü bekliyorsun zaten.
Dörtlü bekliyorum. Eren, zaten muhtemelde de yer aldı. Eren, Abdülkerim, Davinson Sanchez, sağda Frankowski. Frankowski'nin de katkı sağlayacağı düşüncesindeyim. Zaten ilk maçında, Çaykur Rizespor maçında skora katkı da sağladı. Bu noktada güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Gol olma ihtimali yüksek olacağı şeklinde bir öngörüm var ancak zaman zaman böyle derbilerde bir atasözü vardır. Düzeltiyorum, bir deyim vardır. Ne şiş yansın ne kebap. Bu